Değerli arkadaşlar, yerel seçimlere aylar kala her seçim öncesi olduğu gibi yine emekçiler üzerinden siyaset yapılarak emekçilerin alın teri siyasete alet edilmek isteniyor. Sendikamız üyesi Bodrum Belediyesi Personel A Ş'de çalışan yaklaşık bin beş yüz emekçi arkadaşımız bu siyasi oyunlar nedeniyle alın terinin karşılığı olan ücretlerini gecikmeli olarak almak zorunda kaldı. Çünkü S G K ayın on beşinde maaşların ödeneceği zaman Bodrum Belediyesi Personel A Ş maaş hesabına haciz koydu. S G K'nın maaşların ödeneceği gün hesaplara haciz koyması açık siyasi bir müdahaledir. Kaldı ki Türkiye'de hangi belediyenin S G K'ya borcu yoktur? Amaç Ahmet Başkan'ı yıpratmak, siyasi olarak onu zor durumda bırakmaktır. Değerli arkadaşlar, hiç kimse biz emekçileri ve Bodrum halkını bu ucuz politikalara larla kışkırtamaz. Çünkü Ahmet Aras Başkanımız tüm ekonomik ve siyasi baskılara karşı seçildiği günden beri maaşlarımızı aksatmadan ödeyen bir başkanımızdır. Nitekim S G K'nın siyasi haciz komplosuna rağmen emekçinin alın terinin karşılığı olan maaşları iki gün içinde ödemiştir. Bu emeğe ve emekçiliğe verilen değerin göstergesidir. Bu vesileyle parti ayrımı yapmaksızın başta Ahmet Aras Başkan olmak üzere alın teri kurumadan emekçinin, emekçisinin maaşını ödeyen tüm belediye başkanlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bizler Bodrum'da her ilde ve ilçede halkın daha rahat, sağlıklı ve huzurlu yaşaması için doğumdan ölüme hizmet veren emekçileriz. Yerel seçim öncesi adı, sanı, partisi ne olursa olsun tüm siyasilere açık çağrımızdır. Emekçiler üzerinden siyaset yapmayın. Emekçilerin aşıyla, işiyle, ücretiyle oynayarak siyaset yapılmaz. Bir de bize her yerde soruluyor. Bunu da buradan aktaralım. Sizin siyasi görüşünüz ve partiniz nedir diye Genel Başkanımızın sözüyle bunu cevaplamak istiyorum. Bizim partimiz Türkiye Cumhuriyeti'dir. Liderimiz de Mustafa Kemal Atatürk'tür. Katılımınızdan ötürü hepinize teşekkür ederiz. Sağ olun.
Mehmet, slogan attır bakayım. Bak yaşasın örgütlü mücadelemiz.